Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Gupse Özay'dan yepyeni görüntüler geldi. Gupse Özay'ın yeni karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.